Merhaba arkadaşlar. Bugün kaleci oluyorum. Birinci gün. Ee, kaleci, ol, kaleci olacağım. Ama ekipmanlarımız sınırlı arkadaşlar. Dördüncü çekişim bu. Dördüncü çekişim. Olmuyor çünkü. Ee, yani şöyle küçük bir topumuz var. Çünkü içerideyiz. Birkaç gün sonra e, şey olacak. Perde gelecek balkona. Orada top kaçmaz. Rahatça gerçek topla arkadaşlar yapabiliriz. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi başlayacağım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bakayım gözüküyor mu? Her taraf gözüküyor. Evet. Hadi başlayalım. Oha oğlum lan. Bir sekme durumu yaşandı şu an. Tamam, geldi top. Sektirme şov. Nasıl kandırdım sizi? Size geliyordu. Hani anlarsın ya. Bu tarafa doğru şey yapacağım. Of. Ama bak ikinci pozisyonda adam vurup gol atar ki sana. Hadi. E vurup gol atacaksan niye bekliyorsun orada? Adamın önünü açın. Sinir ediyor beni. Aga şuraya kadar falan hani uçman lazım. Uf. İkinci top. Oha hocam ya. Yani hocam yani. Tamam. Başlıyoruz.
Yerinde dur. Nasıl? Oğlum telif gelecek, söyleme. Uf. Önü açık topu aldım. Rahat olun. Al topu zıpla. Oh. Of. Var ya. Çok zordu. Çok fenaydı. Bir tablo düştü. Nefesim çıkmıyor. Koyduk yerine top da gitti. Topu alıyorum. Pardon. Ya sen o topu nasıl alamıyorsun? Niye adamın önünde kalsa bacak arası girse sana? Biraz bu tarafa doğru atacağım. Oo! Kurtardım. Parmağım değdi. Tamam onu kurtardım. Tamam kurtardım. Kaç dakika oldu lan? Nasıl beş dakika oldu ya? Ben iki dakika falan var, iki dakika falan oldu zannediyorum. Aldım aldım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok can olan. Oh, sus sus sus. Ya şu koşuş ne yani? Oh. Oh. Hayır ya. Çok güzeldi ama bir yeri kurtaramadım.
Oh, hayır. No mi mi. Hayır. No mi mi restanos. Soha. Guama de gerumpas. Ananı avradını. Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen affet. Tamam, pil tasarrufu. Allah'ım sen arkadaşlar çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Emir abi kusura bakma. Tek elimle tuttum. Oh. Hayır ya. O tek başına olunca sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Oha, çok dışarı gitti bu top. Videonun bitmesine az kaldı. Aldım. Nasıldı? Ayağım kaydı bu arada. Yanlış anlamayın. Oho. Girmedi.
Terime bakın. Görmüyorsunuz ama bu kadardı. Son bir kez refleks yaptım. Arkadaşlar kusura bakmayın. Dediğim gibi yoruldum. Ee, olmadı. Yani yani ekipmanlar yoktu, konuşamıyorum. Kusura bakmayın, bu kadardı arkadaşlar. Lütfen Emir abi gör. Mardin'deyim Emir abi. Mardin artık o. Çok istiyorum kaleci olmak Emir abi. Abi gör lütfen bu videoyu. Arkadaşlar görüşürüz. Lütfen beğeni atın. Emir abiyi de etik- etiketleyin. Keşfet gör beni.